Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir seri. Mağazadan paket açıp 50 binlik paketlerden açıp kadro kuracağız onlara çıkan oyuncularla. Bütün mevkileri dolduracağız ve birkaç bölüm böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölüm yine 1 milyonluk, 2 milyonluk paket açılımı yapıp daha iyi oyuncular çıkarmaya çalışacağız. Zor bir challenge olacak ve çıkardığımız oyuncularla teke tek maçı yapacağız arkadaşlar. Teke tekte çok zor rakipler geldiği için işimiz biraz zor ama yine de savaşacağız ve <laughs> maçları kazanmaya çalışacağız. Kaybetsek veya da kazansak ödül yok, kaybetsek ceza yok. Sadece eğlencesine bir challenge arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. 73 Lucas Lima arkadaşlar. Takımımı şu an göstereyim. Şu an bronz oyunculardan kurulu bir takım arkadaşlar. Şöyle Lucas Lima'yı takıma ekliyorum. Oyuncular sürekli çıktığında mevkilere ekleyeceğiz arkadaşlar. Yoksa çok altın oyuncu olduğu için oyuncular karışır. Yani hepsini açtıktan sonra eklesek, o yüzden tek tek ekleyeceğiz arkadaşlar. Sol bekimiz Lucas Lima oldu. Bakalım diğer mevkilerimizde hangi oyuncular olacak. Hemen diğer paketimizi açıyoruz ve Vadilo geldi. Suo ama sağ kanatta da koyabiliriz arkadaşlar. Sağ orta saha, sağ kanatta oynayabilir. Şöyle pozisyonu sağ yapıyorum ve Vadilo'yu da kadromuza ekliyoruz. 85 hızı varmış. Güzel özellik. Bakalım bunun da özellikleri pek iyi değilmiş arkadaşlar. Önemli olan hız özelliği, en iyi özellik bence. Sol beklerde hızın olması lazım. Evet arkadaşlar. 50 binlik bir tane daha paket açıyorum. Paramız bitene kadar açacağız arkadaşlar. Açtım ve sol kanat geldi, Dominic Fraser 70 gen. Onu da kadroya koyalım. Daha sonra özelliğine bakacağız, özelliklerine. 75 hız, 77 çeviklik, fazla iyi değil arkadaşlar özellikleri. Hemen mağazadan devam ediyoruz. Paketler. Evet, 50 binlik paket. Evet, açtık bakalım, 75 ve üstü oyuncu gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Santraforumuz da geldi, Nestorovski. Şöyle şuradan bakalım arkadaşlar. Şutu 76, hızı 70. Bitiriciliği 85. Güzel. Boyu da 1.82. Kafa vurabilecek bir santrafor. Evet arkadaşlar, bunu da santrafora ekleyeceğiz. Şöyle hangisiydi bizim Makedonyalı olması lazım. Evet, Nestorovski santraforumuz oluyor arkadaşlar. Şu an takımımız bu şekilde, 4 tane oyuncu çıktı. İleri hattı tamamladık. Ama daha yüksek gelen oyuncular gelirse daha yüksek gelen oyuncular da koyacağız tabii ki kadroya arkadaşlar. Evet, 50 binlik bir tane daha paket açtım. Bakalım bu paketten neler gelecek. Elit oyuncu gelirse zaten çok güzel olur arkadaşlar.
Ve 70 Güemez geldi. Defans orta saha MO'da oynatırız. Defans orta saha olması önemli değil. Evet, pozisyona gireceğim arkadaşlar. Pozisyon MDO. Evet, nerede bizim oyuncu? Güemez daha da, evet, burada. Evet, şu ana kadar pek iyi oyuncular çıkmadı arkadaşlar. Özellik olarak da genel olarak da. Bakalım bundan sonra nasıl devam edeceğiz. Paketlere gidiyorum yeniden. 50 binlik pakete geldim ve açtım. Evet, açıyoruz. Ve 73 Didak Villa geldi ama benim sol bekim de 73'lük zaten. Hızı da fazla iyi değil. O yüzden bunu takıma eklemiyoruz arkadaşlar. Lucas Lima kalabilir takımda. Evet, bir tane daha açtım. Ve bu sefer de MO geldi. Bir diğer MO mevkimizi de tamamlıyoruz. Bu şekilde 70'lik oyuncu. Düşük genli ama yapacak bir şey yok. Mercier'i de takıma ekledik. Paketlere yeniden gidiyoruz. Evet, 50 binlik açtım. Ve 72 Romero geldi. Yine defans orta geldi ama daha iyi bir şeyi var. Geni var. O yüzden Güemez yerine bunu koyacağız arkadaşlar. Pozisyonu yine defans orta saha yapıyorum. Ve Romero'yu takıma ekliyoruz. 77 hız hiç fena değil. Bir MDO'ya göre çeviklik, fizik, pas özellikleri de iyi. Evet, paketlere geldik ve 50 binlik bir paket daha açıyoruz. Hadi buradan güzel bir oyuncu bekliyorum. 75 ve üstü olsa bile güzel olabilir arkadaşlar. Ve sağ bekimiz de geldi, Medina. Bir tane daha sağ bek geldi, Gümüş. Onu da kadroya koyabilirdim ama zaten sağ bekimiz 73 gen oldu. Şöyle arkadaşlar, sağ beki de tamamlıyoruz. Bakalım Medina'nın özellikleri nasılmış. 77 hız, 67 pas, çeviklik falan var. Sprint hızı 81'miş. Normal hızı 77 ama sprint hızı iyiymiş. Şimdi kaleci, stoperler ve MOO kaldı bir tek. Tamamlanmadık mevkilerimiz. Evet, açtım 50 binlik paket.
Bakalım hangi mevkiye hangi oyuncu gelecek. 72 sağ kanat bek veya da sol kanat bek. Hiç gerek yok arkadaşlar. Buna zaten beklerimiz var. O yüzden diğer pakete geçiyorum. Açtım paketi. Ve sağ kanat geldi. Sağ kanadımız çıkmıştı galiba. Evet, sağ kanadımızda bir İspanyol oyuncu vardı. O yüzden bunu da kadroya koymaya gerek yok. Bize şu an stoper, MOO ve kaleci lazım. Güzel elitler. Elit gelirse güzel olur derken 75 iken Anguissa çıktı. Güzel oyuncu. Anguissa'yı da takıma ekleyeceğiz arkadaşlar. Mercier takımdan çıkıyor ve Zambo Anguissa takıma geliyor. Bu oyuncu güçlüydü galiba hatırladığıma göre. Fiziği 83 gayet güzel. Hızı da fena değil. Güzel iş yapabilecek bir oyuncu. Evet, 50 binlik bir paket daha açıyorum. Son 600 binimiz kaldı. Açtım ve bu sefer de Kuçka geldi arkadaşlar. Yine MO mevkisine geldi. Romero'yu da çıkarıyorum. MO'ya da koyabilirim ama hiç gerek yok arkadaşlar. Ben böyle bir dizili seçtiğim için ofansif orta saha oynatmam lazım. Hızı kötü ama fiziği çok iyiymiş Kuçka'nın. Hızından biraz kaybediyor ama fiziğiyle kurtarabilir belki. Yanlış pakete girdim. Evet, paketlere girdik yine. Sürekli çıkıp giriyoruz arkadaşlar. Kadroyu yerleştirmek için. Evet, bu paketi de açtık. Ve 73 Fernandez geldi. Yine MO geldi arkadaşlar. Ama MO koymayacağım. MO gelmesini bekleyeceğim. Gelmezse mecbur koyacağız arkadaşlar. Evet, yine MO arkadaşlar. Sürekli MO veriyor. Gümüş oyuncuyu da MO verdi. MOO verse çok güzel olur ama MO'ya hiç ihtiyacımız yok. Çünkü defalarca çıktı. Evet, Fabio Martins arkadaşlar. Marcelo'ya çok benzeyen bir oyuncu. Sol orta saha, sol kanada koyabiliriz arkadaşlar. Çevikliği ve hızı iyiymiş. Bunu hemen sol kanada koymaya geçelim. Sol kanadımızda kim vardı bizim? Evet. Zaten Fraser beğenmemiştim arkadaşlar. O yüzden sol orta sahaya, sol kanada güzel bir oyuncu gelmiş oldu. Fabio Martins'i aldım arkadaşlar kadroya. Ve şimdi pakete geçiyorum hemen. Evet, paketimize geçiyoruz.
Açtım. Ve yine MO geldi arkadaşlar. Çok boş bir paket açılımı oluyor şu ana kadar. Çünkü sürekli MO geliyor. Stoper, MO ve kaleci lazım. Sol kanat geldi. Hiç ihtiyacımız yok. Paramız da az kaldı arkadaşlar. Bakalım. Gelmezse bronz oyuncularla oynayacağız. MO'ya MO koyarım ama gelmezse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sağ kanada bir oyuncu geldi. Hemen bizim oyuncuyla bir eşleştirelim bakalım. Zaten bizim oyuncu 72'likmiş. Hızlı da duruyor bu oyuncu. Evet, 96 hızı var arkadaşlar. Takımımızın yıldızı olabilir. Evet arkadaşlar. Son 300 binimiz, hatta 278 binimiz kaldı. Açtım paketi. Kaleci geldi arkadaşlar sonunda, Alberto diye 70 gen. Güzel. Kaleci gelmesi bile güzel, 70 gen olsa bile. Hemen kaleye, nerede o? Alberto'yu koyuyoruz arkadaşlar. Evet, stoper kaldı arkadaşlar. Hiç stoper vermedi şimdiye kadar. Bir sonraki videolarda daha fazla coins'te de paket açılımları gelebilir arkadaşlar. Ve stoper geldi şu an. Bruno Fuchs stoperimiz. Bir tane daha açalım arkadaşlar, onu aklımda tutacağım. Bakalım bundan hangi mevki gelecek. Ofansif orta saha bir türlü gelmedi. MO geldi. Michel'i kadroya koymayacağız zaten. Biz stoperimizi kadroya koyalım arkadaşlar. Brezilyalı bir stoper. Evet, Bruno'yu kadroya ekledik arkadaşlar. Bir stopere göre hızı 70, gayet güzel. Stoper ve ofansif orta sahamız kaldı arkadaşlar. Ofansif orta saha önemli değil çünkü MO çıktığı için arkadaşlar MO da koyabiliriz oraya. Hatta taktiği de değiştirebiliriz ama değiştirmeyelim arkadaşlar taktiği. 3 tane MO'lu taktik yapabilirim ama en başta bunu seçtiğimiz için bu kalsın. Evet ve sağ bek Traore 77 gen arkadaşlar, gayet güzel. Rennes'ten geldi. Çok güzel. Sağ bek 85 hızı var. Çevikliği falan gayet güzel. Son iki paketimiz kaldı arkadaşlar. Bu arada Medina'yı çıkarıyorum ve Traore'yi kadroya ekliyorum. Güzel oldu Traore'nin gelmesi ama Traore gelene kadar 77'lik bir stoper gelseydi daha güzel olurdu. Son iki paketimiz artık stoper gelmezse 59'luk bronz oyuncuyla oynamak zorunda kalacağız. Ve stoper geldi arkadaşlar. Evet, Juan Cala bizi kurtardı. Bir tane daha paket açtım. Bu da son paketimizdi zaten.
Ve kim geliyor? 72 Jahan Box geldi. Hiç elit oyuncu gelmedi arkadaşlar maalesef ama belki bir sonraki videoda gelebilir elit oyuncu. Şöyle bizim oyuncumuz hangisiydi arkadaşlar? Stoper Yuan Kala'ydı, evet. Yuan Kala'yı da koyduk. MO'ya da arkadaşlar bize çıkan MO'lardan birini koyacağız. Şu an aklıma değil ama görünce hatırlarım hangisini çıkardığımızı, bakıyorum. Evet, mesela şu Fernandez'i biz çıkardık arkadaşlar. Bunu koyuyorum o yüzden. Kuçka ofansif orta saha oynar mı? Neyse, Kuçka yavaş ofansif orta sahada oynamasın. Evet arkadaşlar, kadromuzun durumu bu şekilde. Santraforumuz, sol kanadımız, sağ kanadımız pek fena değil ama defans hattı bence şu an kötü oldu. Juan Cala ile Bruno. Kalecimiz de 70 iken beklerimiz çok iyi. Zambanguisa, Kuçka çok iyi bence. Evet arkadaşlar, neyse. 101 gen takımımızla kadromuza geçelim. Şöyle giriyoruz teke tek maçına. Evet, teke tek kısmına girelim. Çok zor rakipler gelecek arkadaşlar, eminim ki. Benim kupam fazla değil ama yine de bu kupaya göre yine de çok iyi rakipler gelebiliyor arkadaşlar. Bakalım hangi rakip gelecek. Evet, bizim kadromuz arkadaşlar 101 gen 8 kimyayla ve rakibin takımı 108'e 120. Aramızda pek bir fark yok ama kimya farkı, gen farkı da var. O yüzden zor işimiz ama bakalım neler yapacağız. Maç başladı. Kendi takımımıza başarılar diliyorum. Bazıları oynamayı da bilmiyor arkadaşlar. Oradan da yenebiliriz yani. Mesela bu biraz öyle duruyor. Kuçka arapasını verdi. Kerk. Kerk gidiyor. Köşeye vurdum. Kaleci. Dönen pozisyon bizde kalmadı. Evet, Çatli Benzema ile oynadı. Bravo Yohan Kala. Verdik pasımızı Zamba. Sol kanada doğru uzun bir top. Nestorovski. Nestorovski vurdu. Kaleci Courtois. Şimdi dönen top Fabio Martins. Fabio Martins ve kaleci Courtois yine kurtardı. Bu rakibi yenebiliriz arkadaşlar bence. Evet, Kerk. Kerk çok güzel sıyrıldı ama top yine rakipte kaldı. Şu ana kadar sadece biz oynuyoruz arkadaşlar. Rakibin pek bir şeyini göremedik. Kuçka, Fernandez, Kerk, güzel paslaşmalar. Nestorovski. O da aktardı Kuçka. İçeri doğru orta ama nasıl bir orta?
Evet, şimdi rakibin atağı. Benzema'ya çok dikkat etmemiz lazım. Kaç gen olduğunu bilmiyorum ama Benzema'nın en kötü kartı olsa bile çok tehlikeli bizim kadromuz için derken top bizde kaldı. Evet, şuraya doğru oynayacağım ama Benzema geldi. O yüzden uzun oynayalım. Evet, top Benzema'da kaldı. Bruno, hadi Bruno. Evet, Bruno çok iyi, bravo. Kerk. Şimdi Kuçka, yeniden Kerk. Çıkıyoruz. Pasımızı aktardık. Fernandez. Ademi aldı topu. Evet, top rakipte. Çatli. Cross. Zambo Anguissa'nın fiziği çok iyi arkadaşlar. O yüzden topu aldık ama kötü pas. Kuçka. Evet, 45 dakika bitmiş arkadaşlar. Çok çabuk geçti. Şu ana kadar çok iyi oynadık ama arkadaşlar bir türlü bitiriciliği yapamadık. Onu yapmaya çalışacağız. Evet, Kerk, Kuçka. Yeniden Kerk. Ama Piatek araya girdi. Şimdi sol kanattan geliyor Hazard. Peşinde Bruno var ama Hazard çok hızlı. Ve Yuan Kala aferin. Traore şimdi. Bruno Fuchs. Kuçka kötü pas. Çatli şimdi içeri doğru oynadı ama Bruno yine izin vermiyor. Bruno şu ana kadar çok iyi. Evet, Benzema vurdu, savunmadan sekti. Dönen top. Uzaktan denedi ama top dışarıda. Evet, kalecimiz başlattı oyunu. Nestorovski. Şimdi top Kuçka'da kaldı. Fernandez. Güzel çalım. Bir ara pası verdik ama geçmiyor. Şu Ademi'den bir türlü kurtulamadık. Kuçka, Traore, bir ara pası. Kerk, içeride Nestorovski var ama arka direği açtık. Fabio Martins'e gelmiyor top. 70. dakika artık 0-0 devam ediyor maç. Evet, rakip çok kötü oynuyor. Bizim de takımımız kötü olduğundan kötü oynuyoruz. Ve şu an maç 0-0, iki takım da çok kötü şu an. Evet, Zambo Anguissa pasını verdi. Nestorovski, peşinde Nianzou var. Nestorovski, oha, Nianzou geldi ve Nianzou galiba şu anki etkinlikten 94 gen oyuncu. Orta geldi. Yuan Kala yine Courtois. Bizim şanssızlığımız da var arkadaşlar. Kalecileri çok iyi. Evet, şimdi Fernandez gol pozisyonu yine Courtois ama dönen topta sonunda attık. Kuçka ilk golümüzü kaydetti arkadaşlar. 82. dakikada Kuçka. Kaleciler çok iyi. Her şutu kurtarıyor. Bizim oyuncular da kötü. Kaleciler de iyi. O yüzden şanslılar. Evet, skoru korumamız lazım. O yüzden defansife çekiyorum takımı. Yuan Kala. Bryant girdi araya.
Evet, Yuan Taç. Verschaeren tacı kullanacak. Orta ama Benzema 96 gen. Haftanın takımı kartıymış Benzema. Evet, 90. dakikada golü yiyoruz arkadaşlar maalesef. Skor koruyamadık. Şöyle uzun bir top son şans olur mu diye atacağım. Ama olmadı ve maç bitti arkadaşlar. Durum 1-1 Johan karşısında. 1-1 berabere kaldık. İlk kadromuzda arkadaşlar. İlerleyen artık ne zaman gelirse arkadaşlar bir sonraki videoda. O zaman kadromuzu daha iyi şekle getirmeye çalışacağız. Şu an 101 gen 8 kimya bir takımımız var. Şu an bu şekilde arkadaşlar takımımız. Bruno çok iyi oynadı. Yuan da iyi oynadı. Kuçka golü attı. Kerk falan da iyiydi arkadaşlar. Bütün oyuncular iyiydi ama rakibin kalecisi, stoperleri falan çok iyiydi. Santrafor'unda da Benzema vardı. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.